Altılı Masa'daki aday krizi iyice gün yüzüne çıktı. Kılıçdaroğlu Akşener'i C H P'nin iç işlerine karışma diye uyardı. İyi Parti'den Kılıçdaroğlu'na cevap gecikmedi.
Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı.
Saraçhane operasyonu ters tepti. İyi Parti ve C H P arasındaki kavga yeniden alevlendi.
Benimle beraber olmaya hazır mısınız?
Y S K üyelerine hakaret ettiği için hapis cezası alan İmamoğlu altılı masayı karıştırdı. Akşener'in cezaya sevinmesi ve İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmaya çalışması Kılıçdaroğlu'nu kızdırdı.
Demokrasi bizimdir, sandık bizimdir.
Eğer bu masada bu iki arkadaşımızdan biri aday gösterilirse biz hayır demeyeceğiz dedim. Hem Ekrem Bey hem Mansur Bey.
Medya kuruluşlarının Ankara temsilcilerine konuşan Kılıçdaroğlu, Akşener'e iç işlerimize karışma mesajı gönderdi.
Bir parti başka bir partinin iç işlerine karışmamalı. Her partinin kendi kuralları vardır. Her parti kendi içerisinde değerlendirmesini yapmalı.
Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerine İyi Parti'nin cevabı gecikmedi. İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, Kılıçdaroğlu'na aday olup kazanamadığı İstanbul seçimini hatırlattı. İstanbul ve Ankara'da İyi Parti'nin projesinin kazandığını söyledi.
İstanbul ve Ankara'da kazanan proje İyi Parti'nin projesidir. İç işlerine karışma yorumları yanlış olur. Kemal Bey de İstanbul'da aday olmuştu ama kazanamamıştı. Bu isimler kazandılar. Bizim projemiz tuttu. Benimle misiniz yerine kiminle kazanılabilir demesi gerekiyordu. Akşener'in Ekrem Bey ve Mansur Bey ismi olabilir demesinde de aynı motivasyon var.
Bu arada H D P'den Ekrem İmamoğlu'na destek geldi. Eş Başkan Mithat Sancar grup toplantısında İmamoğlu'na sahip çıktı. Altılı Masayı ortak mücadeleye çağırdı.
Belediye başkanına yargıyı kullanarak ceza veriyorlar.
H D P grup toplantısında gündem Ekrem İmamoğlu hakkındaki siyaset yasağı kararıydı. Eş Başkan Mithat Sancar belediye seçiminde destek verdikleri İmamoğlu'na sahip çıktı.
Daha önce sayısız örneğini üzerimizde uyguladıkları bu politikayı şimdi İstanbul'a taşıyorlar.
Sancar, C H P'ye ve Altılı Masa'ya ortak mücadele çağrısı yaptı.
İstanbul'u faşizmin üssü yaptırmayacağız. Bunun yolu İstanbul'dan Roboski'ye dalga dalga ortak mücadele ve dayanışma hattını oluşturmaktan geçiyor.
Bu arada H D P'li bir grup Kadıköy'de izinsiz gösteri yaptı. Grubun içinde Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan da vardı. Paylan görevini yapan polislere tehditler savurdu.
Bak kork, tir tir titriyorsun değil mi? Hesap vereceksin. Altı ay kaldı. Unutma, görüntüdesin. Herkes verecek hukuk önünde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.